Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün arkadaşım neydi lan adın? Adın neydi?
Yiğit.
Yiğit'le birlikte ne oynuyorduk? Söyle bakayım.
Skywars.
Evet. Bu arada ilk elimiz. Bugün hiç girmedik.
Evet.
O yüzden kötü oynayabiliriz. Al kılıç. Bak orada. Ender incisi almış bir de ya. Tamam gel gidelim.
Sol tarafa mı gitsek?
Bakayım. Olur hadi gidelim.
Anana Ender'in sikti.
<laughs> Oğlum ne yaptın lan?
<laughs> Oğlum ben zoom tuşunu C'de kullanmıyorum.
Bakayım. C zoom tuşu mu? Evet.
Oğlum blok koymadı.
Lan oğlum aynı yerde ben de öldüm.
Böyle kolsuzluk olamaz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok kolsuzuz.
Allah'ım ya. Gerçekten iğrenç bir hayat. Oğlum. Bir dakika. Şu an ses test. Tamam. İkinci bölümünü çekiyoruz değil mi?
Evet.
Dün bir bölüm çektik. Şimdi de ikinci bölümü çekiyoruz. Daha montaj yapacağım ya.
Pompa gel.
Devam ki. Öldürüyoruz ki. Aa yay buldum. Ok bulursan söyle.
Aa, olta buldum.
Ok var mı?
Bilmem. Bilmem.
Bak elimden al. Aha. Hadi. <laughs> Abi iki tane olsa iki kişiyi birden düşüreceğim var ya.
Ortaya geliyor musun?
Geldim. Oh. Bunları alalım, base'imize gidelim bence. Ortada şu an dayanamayız çünkü.
Oğlum sende deri set bile yok mu?
Tam dur topluyorum set. Kask var mı?
Askım var da onda ben.
Hı. Sen senden yemedin mi? Gel kanka. Adamı öldürdüm. Kanka ayrı ayrı dolaşmayalım gel.
İstediğin bir şey var mı?
Yok da gel.
Kastır falandır filandır.
Tamam ben şu an iyiyim. Ama elmas kask olursa iyi.
Gel yanıma.
Bekle. Ah bir de ok çıksaydı.
Neredesin?
Adamları öldürdüm kanka.
Sen misin?
Oha lan. Şerefsiz.
Al şunları.
Dur dur, atma atma onları. Yeter bana elmas kask. He sen na...
Salak.
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum. Neredesin? Öldün mü sen?
Hayır.
Buradaymış. Hadi lan sana güveniyorum. Oğlum ya düşmeseydim alırdık biliyor musun? İlk mide biz kaptık çünkü. Kanka şu an senin kadar güçlü biri yok. Bakayım. Aynen aynen. Şu an senin kadar güçlü biri yok. Burada VS dönüyor. Koş kanka koş koş. Kanka koş bak. Nerede? Ha tam önüne çıkacak adam. Öldür bunu. Ha ince attı.
Korku şey yap.
Helal. Öldü o. Hiç envanter düzeni falan yapmadan devam et.
Oh, bu nedir la?
Oğlum ya adamlar takım. Kanka.
Heh.
Şu an üçünüz kaldınız. Adamlar birbirini yakıyor. Gel gel.
Aptallar oğlum ya.
Canları çok az bunların. İncin varsa at. Koş kanka. <laughs> Helal lan. Evet arkadaşlar. Hadi lan bugün 3 tane maç kazanalım.
Tamam.
Hiç videoyu kesmeyeceğim de. Hadi başlat. Bu bir oldu.
Benim çok chat büyük. Benim chat çok büyük ya. Tek sıkıntı.
Benimki de bayağı büyük ya.
Nereden kısalıyor? Tek onu
Nerede? Burada. Tamam.
bilmiyorum. Sohbet ayarları olması gerekiyor. Aa, sohbet ayarları, evet. Sohbet ayarlarından kıs onu bayağı. Onu 95 yap, en iyisi o.
Tamam bekle. Kanka ortaya gitmemiz lazım.
Lazım lazım.
Al.
Oh. Kask alırım.
TNT falan var istiyorsan.
TNT mi? Ya oğlum jump, TNT jump yapılmadığı sürece benim için TNT bir hiç.
Altın set, altın set alırız o.
Gel mide.
Gel yanımdan.
Seni korkutayım mı?
Ha, korktum oğlum, ne yapıyorsun?
<laughs>
Gel, arkaladık bunları.
Yine mal gibi düşmeyek de.
It was at this moment he knew.
Ah!
He fuck that.
He fucked up.
Su yok mu?
Al süt iç.
Ananı satayım.
Süt iç süt. Kanka koş. Öldük.
Kanka koş. Kanka
<laughs> Aga be. <laughs> Yanıyorsun. Yanıyorsun Fuat abi.
yanıyorsun Fuat abi.
Oğlum direkt mide koşalım ya. Hiç sandıklara bakmayalım. Hatta bir tanesine bakalım. Blok alalım sonra mide.
Bende blok var zaten.
Ama varsa direkt sen mide git. Ben arkandan gelirim. Açıklık tuttu. Mide biraz sıkıntılı oluyor. Neyse. Kanka mide koş. Elmas setleri alalım. Kaçıncı dişim ama. Yine ok buldum lan.
Çok hızlı bir şekilde geldik. Allah belanı. Oğlum adam geldi.
Çok hızlı şekilde öldük. Helal lan. Aga be. Adam beni korudu lan, gördün mü? Neyse. Bir daha bir daha. Kazanma sayısını 2'ye mi düşürsek kanka? Uh-oh. Yine sesçiyi.
Efendim.
Kazanma sayısını 2'ye düşürek kanka.
Tamam. Alamayız belli.
Hop.
Tamam.
Lan.
Oo.
Bir dakika lan, bunu kazan... Yok. Öyle olmuyormuş.
Sen hemen, hemen sen benimle seri bir şekilde gidelim.
Tamam.
Ateş topu bulursam
Tamam, bu mid biraz geniş ya. Oo, şunlar sıkıntılı olabilir.
Ne ara gittin lan?
Giderim oğlum ben. Beni korusana.
Kanka.
Al şuraya attım bir şeyler.
Onlara gerek yok. Yak yakabiliyorsan hatta. Benim de elmas sete ihtiyacım var.
Orta bayağı kalabalık.
Kanka beni korusana. Da şöyle yapayım ya. Hı, tamam. Güzel bir envanter düzeni yapalım. İşte
Yaşıyorsun.
şöyle yapalım. Kanka öldüm değil mi?
Hayır. Ben öleceğim ama.
Öldün mü?
Evet.
Oha oğlum bunlar ne biçim oyuncu ya? Oğlum ben de envanter düzeni yapacağım diye öyle bir hareket yapmamam lazımdı. Neyse. Bir daha hadi.
Tamam.
Adamlar artık god olmuş. Bu oyuna ikinci girişim benim.
Hı. Ben de öyleyim zaten.
Hadi başlat.
Bir dakika.
Kanka ben başlatsam oluyor mu?
Ne? Sen başlatamazsın ki.
Yok kanka. Olmuyor mu?
Hı hı. Başladım.
Hadi lan parkuru bitirmeye çalışacağım. 22 saniyede. Hadi ya abi adamdan göremiyorum ya. Ya şu zaman olsa bitiririm şu parkuru var ya.
Hı.
Kanka direkt şu mide gideceğiz, tamam mı? Hatta şu yan base'e gidelim.
Tamam.
Boş gibi.
Bir dakika gideceğim de. Tamam gitsek zaten. Geç kaldık için.
Oğlum setim yok lan.
Hı.
Hadi lan yan takım base'dekilerle takım olmamız yok mu?
Yok.
Geç kaldım.
Kavgaya bize dahil olun.
Bak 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 bak. Makro dedim böyle olur.
Kanka dur lan. Makro makro diyeceksin. Lan havada vuruyor oğlum ben. Oha.
Ne? Ne?
Hile değilse ben şerefsizim.
Şerefsizsin.
Ebo. <laughs> Abi ben adamla takım oluyordum ya. Senin yüzünden adama bir şey atmasaydın. Şey aynen şey atmasaydın kanka.
Şey olta. Son 5 kill daha alırsak, ben 5 kill daha alırsam kuru bir şey çıkıyor. Ne veriyorsa artık ne yapıyor? Al şunları.
Kanka bana bir şey atma.
Çöplerimi attım sana. Al bak burada olta var sana.
Lan çocuk.
Ha ha ha. Lütfen lütfen.
Cam bardak olsun lütfen.
Olta var.
La oltayı ne yapayım? Zaten oltayla hiçbir şey yapamıyorum. Şöyle yap. Bunları atmak önemli değil ama zevk veriyor.
Bir basacağız da atıyoruz.
Gel.
Gel.
Kanka adamların yerini gösteriyor.
Bizim şuradaki.
Gel. En yakın adam neredeymiş? Şurada biri yok mu? Yok. Aa gel gel kanka.
Aa siktir lan. Oha bu makro ne?
Neredesin lan? Öldün değil mi? Ha, ölmedim.
O ne oğlum?
Oğlum sakin.
Adam bir taradı var ya.
Lan ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla attım.
Oğlum o önemliydi lan. Hadi yolu kıralım. Kanka.
Ha.
Bak. Ah, adam gelmiş. Hadi lan. Helal. Öldüm.
Onu öleceğim aşağı atlarım bana ne?
<laughs> Neyse hadi bir daha.
Bir dakika.
La oğlum. Boşluğa attı diyor ya havadan.
Sev şunu.
Lütfen lütfen. Cam bardak olsun lütfen.
Rise Client oluyor mu sende, yükleniyor mu?
Yükleniyor.
Onu oynayak ya. Bunun Skywars'ı pek iyi değil. Veya Bedwars'ı.
Oynarız.
Onunki daha güzel.
Hadi lan, video yarım saat oldu ama oğlum. Bitmesi lazım bu çilenin. Son bir el daha kazanmamız lazım kanka. Fazla bir şey değil.
Yoksa facecam'de video çek.
Oo. Bir dakika, kaç dakika olmuş? Lan nerede yazıyor? 16 dakika olmuş kanka. Al kanka sen. Aha, ok, yay. Hayda. Çok iyi. Ver lan şunları. Oh, biraz takıma moral verelim böyle. Moral bastık. Kanka şurada bir elmas kılıç vardı, aldım mı? Dur gitme.
Yardıma gel. Kanka yardım.
Kanka. Oha ya abi.
Baksana makroya, görüyor musun?
Hı.
Havada uçuruyor.
Abi ok ve yay aldıydım ya. Keşke bizim base'de bekleseydik. Neyse hadi bir daha. Hayır kanka, 50 like gelirse çift facecam'li video gelecek.
50 değil, 100.
Yok. O biraz uzatma.
Bakalım geliyor mu? Deneyeceğiz.
100 atar mısınız lan 100? Atıyorlarmış bile. Kanka. Ama yapmamız lazım. Kabul ediyorsun yani.
Bilmiyorum.
Yani senin yüzünü ben ilk defa göreceğim. Sen de benim yüzümü büyük ihtimalle. Hadi.
Ben de geçeceğim en başta direkt. Bu arada istiyorsan şey var.
Ne?
Olta yoksa. Bir gitti.
Oğlum dur la, daha gelmedim.
Bir daha gitti.
La sakin lan.
Ne oluyor oğlum?
Lan Yiğit. Oğlum senin adında biri gördüm. Yiğit diye sen sandım lan.
Yok oğlum ya.
Ya oğlum.
Hadi kanka, video çok uzadı.
Tamam kapatalım. Kapayalım o zaman. Ben zaten
Hayır hayır. Kapayamam kanka. Birinci olmamız lazım. Ya niye hoplamıyorum? Abi ben niye hoplayamıyorum ben orada? Lan. Ters parkur yapmam yok mu? Yokmuş. Oğlum direkt mide yol yapmışlar zaten oyun kendisi.
Nasıl? Burada girmiyor diye biliyorum. Gel.
Aa kanka adam geldi. Dur gel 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 kanka gel. O uf, ya kanka.
Oğlum gelemiyorum ki.
Oğlum canın azken niye orada savaşmaya çalışıyorsun?
Sen neden gelmedin ki, hani ben
Lan oğlum ne oluyor? Ya abi git ya. Öf. Hadi bir daha bir daha. Çabuk. Kazanacağız bu sefer. Çünkü biz aklımıza koyduğumuz her şeyi başarırız kanka. Çünkü bizim inanılmaz bir gücümüz var. Ve heh, mükemmel. Sevgimiz var.
Efendim?
Bizim inanılmaz bir gücümüz var ve sevgimiz de var, tamam mı?
Evet.
Kazanacağız. Ya abi bu ne ya? O parkuru bir gün bitireceğim.
Hangi takımsın bu arada sen?
Ne?
Hangi takımlısın?
Galatasaray. Sen de öylesin değil mi?
O zaman Fener. <laughs>
Sen de mi Galatasaray'sın?
Hayır. Beşiktaş'ım ben. O zaman ne söyleyeyim?
Bir şey diyeyim mi?
Fener ağlama.
Bir şey diyeyim mi?
Ne?
Aklımdan geçti senin Galatasaraylı. Arkana bak. Zombi spamladım.
Allah'ın kılıç sana. Taş kılıç. Salak oğlum, bu ölmeye gidiyor lan.
Taş kılıç verebiliyor musun lan öyle?
Evet.
Öldür. Lan.
Set falan da verebiliyorsun oğlum.
Vah. Öldü.
Ding ding.
Kanka ok var mı?
Yok.
Yayım var, okum yok. Okum var, yayım yok abi.
Oha!
Öldün mü lan? <laughs> Ya abi. Öl lan artık. Ya git ya.
Başlatayım.
Hadi başlat.
Son el.
İyi tamam lan sonra öyle.
Direkt mide gidek ya. Boş ver şey falan. Yarın çekeriz yine.
Olur.
Ama yarın sonoyuncu değil. Farklı oyun çekeriz.
Onu yorumlarda belirtecekler. Bugün bayağı montaj yapmam lazım. Belki montaj yapmadan da atarım lan. Uzun zamandır montaj yapmıyordum. En son bir Valorant videosu çekmiştim. Kesitler falan aldım.
Yarın Valorant da oynayabiliriz belki ama işte rakipler yani.
O oyun biraz sıkıntılı ya. Çok kafa bozar o. Ya oyuna girmeden önce kanka mutluluk 10'sa oyuna girdikten sonra 5'e düşüyor. Bu neymiş? Çeviklik. Kanka geleceğini <laughs>
Yay var ha. Yay var.
buna ip.
Adam. Vay vay.
Kanka şu an çok... Kanka base'den ayrılmayak lan hiç. Gel gel kanka, yapma işte öyle hareketler ya. Öldün. Hadi lan. Şu an zombi seni izliyor. Ya kanka. Base'den hiç ayrılmasaydık keşke.
Oğlum bizim en başta gitmemiz gerek.
Uf rezillik. Ya bizim zombi ne yapıyor ya? Neyse arkadaşlar.
Ama mal taklıyor oğlum. Son son son.
Bir videonun daha sonuna Aa son. Okey.
Bu win ama kesin.
İyi tamam. Kanka bak. Base'imizde oturak bekleyek ya.
Sonra da öyle adamların yaptıkları gibi.
Abi abi pat öldük.
Adam bak kuru kafa açtı mesela.
Kuru kafa ne ki? Yani ne çıkartıyor?
Ya böyle bir şey çıkıyor da ben de hatırlamıyorum.
Söylemem.
Takipçilerin yanında belirti.
Yay sandım şunu ya.
Hemen envanter düzeni. Al karşım. Alsana lan.
Siktir git.
<laughs>
Bir boku öğrenmiyor zaten.
Yazık lan.
Burada.
Al kanka, al kanka, al kanka.
Ananı satayım.
Artık yok. Kanka en önemli eşyanı yere atsana. Sihirbazlık yapacağım.
Yok.
2 tane olacak.
Yok ki. Ya.
Yanıyorsun Fuat abi.
Az canım var zaten.
Mükemmel. Mükemmel. Evet, izleyenler şu an çevreme küfür etmeye başladı. Neredesin? Öldün mü? Lan arkanda. <laughs> Öldün kanka, öldün. Zorlama.
Çıkıyor mu sen bitir videoyu.
Hadi kendinize bakın, görüşmek üzere.